karardı. E şimdi bunlar tekrar eskiye dönecek muhtemelen. E, bu arada kredili işlemlerde öz kaynak olarak e, S P K tebliğidir bu. yüzde otuz beşti ama yüzde yirmi olarak uygulanıyordu. Yani yüzde yirmi öz kaynağa kadar siz kredili işlem yapabiliyordunuz. Bu tekrar eski haline getirildi. Yani yüzde otuz beşe yükselecek. E, kredili işleminiz varsa, kredili bakiyeniz varsa grubunuzda ve büyük montanlı işlem yapıyorsanız e, yirmiden otuz beşe çıkarmanız lazım öz kaynağı. E, para yatıramıyorsanız ne yapacaksınız? Elinizdeki hisselerden satacaksınız. Son birkaç gündür olan satışın nedenlerinden bir tanesi de aslında buydu. Başta da söyledim, bu açığa satış yasağı sona erdi. Bu açığa satış yasağı e, nedir? Kısaca ondan e, bahsedeyim. Bir de piyasalara nasıl etkisi olabilir ve açığa satış nasıl yapılır? Kısaca ondan da bahsedeyim. Hani böyle aklınıza gelen her hisseyi ben buradan satmak istiyorum deyip satamıyorsunuz. Bazı kuralları var. Şimdi borsada açığa satış terimi kulağa yabancı gelse de piyasalarla yakından ilgilenen kişilerin aslında sıkça başvurduğu kavramlardan, durumlardan bir tanesi. Özellikle yabancı piyasalarda bu işlem çok yapılır. Ama bizde maalesef bizim piyasamız sığ olduğu için herhangi bir olumsuzluk anında bu açığa satış hemen yasaklanır. E basitçe anlatmak gerekirse açığa satış elinizde olmayan bir hisse senedini e, satmanız anlamına gelir. Amaç fiyat düşüşünden kazanç elde etmeniz. Yani siz normal şartlarda ne yaparsınız? Bir ürünü ya da hisse senedini alırsınız. Fiyatı yükseldiği zaman satarsınız. Alıp satmadan para kazanırsınız. Açığa satış dediğimiz olay satıp almadır. Yani yukarıdan satıp aşağıdan alabiliyorsanız bundan para kazanıyorsunuz. kazanıyorsunuz. Tabii burada şunu da belirtelim. Açığa satışta dikkat edilmesi gereken birkaç şey var. Açığa satış en baştan açığa satış tuşuyla girilecek. Yani elinizde olmayan bir hisse senedini satmak isteseniz kurumunuz size izin vermeyecek. Satamazsınız. Elinizde böyle bir hisse senedi yok diyecek. Açığa satış tuşuyla yapıyorsunuz. E bu açığa satış tuşuyla yaptığınız için açığa satış yaptığınız zaten biliniyor, görünüyor. Yani orada yani piyasa içinde ben kaybolurum, benim sattığımı nereden bilecekler gibi bir düşünce içine girilmemesi gerekiyor. Bir de portföydeki menkul kıymetlerin teminat değerleri açığa satış limitinizi belirliyor. Her hissede istediğiniz kadar açığa satış yapamıyorsunuz. Zaten BIST elli hisseleri için geçerli bu açığa satış şu an için. Varant gibi, sertifika gibi gayrimenkul sertifikası veya yatırım fonlarında açığa satış imkanı yok. Onlarda açığa satış yapamıyorsunuz. Bir de yukarı adım kuralı diye bir kural var. Bu nedir? Aslında en önemlisi de bu açığa satışta. Çünkü e, açığa satış emri hissenin son işlem fiyatından daha yüksek bir seviyeden verilmeli. Yani şöyle örnek vereyim. yirmi dokuz seksen diyelim ki bir hissenin fiyatı. Son işlem yirmi dokuz seksenden oldu. Siz yirmi dokuz seksenden hemen ben bunu satmak istiyorum diyemiyorsunuz. yirmi dokuz seksen ikiden en düşük ihtimalle yirmi dokuz seksen ikiye satış yazmanız lazım. O satış fiyatından gitmesi gerekiyor.
Yani piyasa aa, satış geldi ben hemen şunu vereyim şuraya kadar satayım elimde olmayan hisseyi diyerek bozucu bir etki yapamıyorsunuz. Pasife yazmanız gerekiyor. Yani bu kural da açığa satış nedeniyle fiyatlarda aşırı düşüşleri engellemek için uygulanan bir kural aslında. Tabii Ağustos ayı bitti. Eylül ayına giriyoruz. Ağustos ayında işte yüz bin liramız ne oldu diye bakacak olursak BIST yüz endeksinde iyi bir hareket gördük. Temmuz ayıyla birlikte aslında başlayan bir hareketti bu. Her ne kadar son hafta bir miktar geri çekilme olsa da BIST yüzde yüzde altının üzerinde altı nokta üçlük bir e, prim var. Bir de altında son hafta bir hareket gördük. Orada da yüzde altı nokta altmış dokuzluk bir yükseliş oldu aylık bazda. Ama dolar ve euro tarafına baktığımızda hareketin biraz daha yavaş kaldığını görüyoruz. Hadi euro parite etkisiyle yüzde üç nokta seksen altı yükselmiş ama dolardaki harekete bakın yüzde bir nokta otuz beş aylık bazda primi sadece doların. E şimdi önümüzdeki hafta ayın üçünde enflasyon rakamı açıklanacak. Çarşamba günü, üç Eylül günü. Enflasyon eğer bir otuz beşin üzerinde gelirse dolar yatırımcısı reel anlamda hiçbir kazanç elde edememiş olacak. Hatta enflasyon işte bir buçuk, bir altı falan gelirse dolar yatırımcısı zarar etmiş olacak reel bazda. Bir de şöyle bir söylenti ben son dönemde çok duymaya başladım ve dolar mevduatına da bu nedenle bir miktar talep olduğunu görüyorum. İşte yıl sonuna doğru bir miktar kurların rahatlatılacağı, serbest bırakılacağı ve dolar Türk lirası yıl sonuna doğru elli lira hatta üzerine görebileceği şeklinde bazı yorumlar duyuyorum, görüyorum etraftan. Şimdi baktığımızda her ay eğer dolar kuru bundan sonra geri kalan dört ayda yüzde bir buçuk gitse yıl sonunda dolar kuru kırk üç buçuk lira olur. Yani her ay yüzde bir buçuk prim yapsa yıl sonunda kırk üç buçuk olacak. Yani kırk beşe bile ulaşmıyor aslında. Şimdi neden her ay yüzde bir buçuk diyorum? Önümüzdeki dönemde enflasyonu tutturmak için enflasyona etki edecek bir kur atağına ben Merkez Bankası'nın çok izin vereceğini zannetmiyorum. E zaten şu anda kontrollü bir kur politikası var. E zaten enflasyon önümüzdeki dönem düşecek diyoruz. Niye düşüyor enflasyon? Bir kere talep yavaşlıyor şu anda. E kur stabil devam ediyor. Bir de enerji emtiaları düşük seyrediyor. Yani enflasyonun düşük olmasını gerektirecek sebepler var. E şu ortamda kurun yukarı gitmesi, daha doğrusu kurun yukarı gitmesine çok izin verileceğini ben açıkçası zannetmiyorum. Onu da belirtmiş olayım. Dolarla ilgili beklentimi de bu şekilde, yani kırk üç buçuk kırk dörtlerde yıl sonunda bitireceği beklentimi tekrar etmiş olayım burada. Borsa İstanbul tarafında bilançolar geride kaldı biliyorsunuz. E, bu bilançolar geride kaldıktan sonra bazı araştırma raporları yayınlandı. Tabii bu araştırma raporlarında analistlerin, yediden fazla analistin öneri verdiği şirketlerin tablosunu e, çıkardım. Şimdi ekrana e, onu yansıtalım. Orada da bu analistlerin al dediği, tut dediği ya da sat dediği hisseleri görüyorsunuz.
yediden fazla analistin öneri verdiği hisseler, BIST yüz hisseleri karşınızda. Burada işte örnek veriyorum. İlk satırda Ford Oto var. on tane analist bununla ilgili yorum yapmış, beklentilerini açıklamış ve yüzde yetmiş yedi nokta yetmiş sekiz analist al tavsiyesi vermiş. yüzde yirmi iki nokta yirmi ikisi tut tavsiyesi vermiş. Sat önerisi yok Ford için. Burada dikkat ederseniz genellikle bu ana hisseler var araştırma kapsamına giren. Tabii ki hep bu araştırma şirketleri, daha doğrusu yatırım şirketlerinin araştırma bölümleri ana hisselerle ilgili e, rapor çıkarırlar haklı olarak. Çünkü öngörülebilirliği bu hisselerde daha fazladır. Ama burada sat önerisi olan aslında iki tane hisse karşımıza çıkıyor, dikkatimizi çekiyor. Aselsan ve Ereğli. Aselsan son dönemde hızlı gitmişti. Tabii savunma sanayi ile ilgili hala olumlu gelişmeler var. Haber akışı devam ediyor ama e, Aselsan'ın dokuz analistin yorumlarına baktığımızda yüzde yetmiş beşinin al, yüzde on iki buçuğunun tut, yüzde on iki buçuğunun da sat dediğini görüyoruz. Bir de Ereğli'de var yine e, sat diyen analistler ama onun dışında genellikle hisselerle alakalı bu seviyelerden sat raporunun çok çıkmadığını görüyoruz. Bunu da bir bilgi ve anekdot olarak sizle paylaşmak istedim. Evet, bu hafta kısaca bunları e, aktaralım. Yine önemli gelişmelerle önümüzdeki hafta birlikte oluruz. Hepinize şimdilik iyi hafta sonları diliyorum.
Tek fısta, tek fısta. Ocaklar temiz bingo, tek fısta. Tek fısta, tek fısta. Yağ leke gider tek fısta. Tek fısta, tek fısta. İnatçı lekeler yok olur tek fısta. Tek fısta, tek fısta.
Tek fısta.
Bingo, bingo, tek fısta.
Deneyin. Farkı tek fısla görün.
Asaf taze süt ve kaymaklı yoğurt sofralarınıza doğanın lezzetini getiriyor. Şarküterinizden ısrarla isteyin. Şimdilik sadece İstanbul'da. Asaf Süt.
Uygun fiyattan ev alışverişi bizim Toptan'da. bir kilo Lipton Doğu Karadeniz çay iki yüz kırk dokuz lira yerine yüz seksen dokuz lira.
İster tek tek ister toptan bizim toptan.
Okul alışverişi için bugün mister D'ye geldik.
mister D çok
Anne, bu defterlerden alalım mı? E bu beslenme kutuları da çok iyi. Baban nerede bu arada?
Yalnız bu da çok uygunmuş. Alıyorum.
Okul alışverişi için mister D'deyiz.
mister D'deyiz. Çok güzel şeyler var burada.
Anne bak, bu çok güzel.
Her şeyi de buradan aldım.
Dur oğlum koşma. Hepsine tek tek bakacağız, merak etme.
Ama bu kalemler çok güzel ya.
Okula dönüş mister D ile çok iyi. Kalemden mataraya, fırçadan deftere binlerce ürün mister D mağazalarında sizi bekliyor.
mister D çok iyi.
Ben Deniz Hoşbeş, işim gücüm hoş beş. Kapı çalıyor. Kapı.
Duyuyoruz da durduramıyoruz.
Of, şaşırmadım. Neyse bakıyorum.
Hazır ayaktayken fındıklı hoşbeş mi getirsen?
Oturma fonksiyonum yok zaten.
Hoşbeşi durdurabilirsen.
Hanımlar müjde. Artık sebze doğrarken dakikalarca uğraşmayacaksınız. Etrafa dökülmeyecek. Artık evinizde çocuklarınıza, misafirlerinize çubuk patates yapabilecek, dakikalar içerisinde yaprak sarması ve sigara böreği sarabilecek, sebze ve meyvelerinize şekil vererek nefis salatalar hazırlayabileceksiniz. İşte mutfaktaki en büyük yardımcınız olacak dörtlü mutfak seti. bir. Clever Cutter doğrama makası. iki. Çubuk patates yapma aparatı. üç. Yaprak sarma makinesi. dört. Çok amaçlı sebze soyacağı. Toplam dört ürün bir arada mutfak işlerinizde en büyük yardımcınız olacak bu sete sahip olmak için ekran altındaki numaralardan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. bir. Clever Cutter doğrama makası. Artık mutfaktaki doğrama işlerinizde doğrama tahtasıyla, bıçakla uğraşmayacaksınız. İşte sebze ve meyvelerinizi zaman kaybetmeden, oyalanmadan, etrafa döküp saçmadan hızlı bir şekilde doğramanızı sağlayacak Clever Cutter doğrama makası. Clever Cutter ile istediğiniz her şeyi doğrama tahtasına ihtiyaç duymadan saniyeler içerisinde doğrayabileceksiniz. Clever Cutter doğrama makasının bıçakları paslanmaz çeliktir. Yıllar boyunca kullanabilirsiniz. Clever Cutter ile tüm sebze, meyve, peynir, salam, sucuk ne isterseniz saniyeler içerisinde doğrayacaksınız. Clever Cutter size ekmeklerinizi kolayca kesme, pişmiş etlerinizi kolayca dilimleme imkanı sunar. Bu ürün mutfakta en büyük yardımcınız olacak. Sebzelerinizi adeta bir makas kullanır gibi rahatlıkla doğrayabileceksiniz. Doğradığınız sebzeleriniz tencereye dökülürken etrafa dökülüp saçılmayacak. Clever Cutter doğrama makası pratiktir. Mutfağınızda yer kaplamaz. Bulaşık makinesinde kolaylıkla yıkayabilirsiniz.
iki. Çubuk patates yapma aparatı. Her yerde aradığınız bu harika ürünle evinizde çocuklarınıza, misafirlerinize çubuk patates yapma imkanı yakalayacaksınız. Bir çubuk patatese beş lira veriyorsunuz. Ama artık evinizde kendiniz yapabilirsiniz. Çocuklarınız çubuk patates yerken hijyen açısından içiniz rahat olacak. Misafirlerinize güzel sürprizler yapabileceksiniz. Üstelik sadece çubuk patates yapmada değil, havuç, salatalık gibi sebzeleri de şekilli olarak kesip salatalarınıza ahenk katabilirsiniz. üç. Yaprak sarma makinesi. Setimizin içerisindeki bir diğer ürünümüz olan yaprak sarma makinesiyle tencere dolusu sarmaları dakikalar içerisinde yapabilirsiniz. Üstelik hepsi aynı kalınlıkta, hepsi aynı ölçüde olacak. Sadece asma yaprağı değil, beyaz lahana sarması yapabilir, nefis sigara börekleri sarabilirsiniz. Yaprak sarma makinamız üç kademe kalınlık ayarına sahiptir. Dilediğiniz kalınlıkta yapraklarınızı sarabileceksiniz. dört. Çok amaçlı sebze soyacağı. Setimizin içerisindeki dördüncü ürünümüz olan bu soyacakla sebze ve meyvelerinizi değişik şekillerde soyup doğrayabilir, salatalarınıza muhteşem bir görünüm verebilirsiniz. Misafirleriniz sofralarınıza hayran kalacak. İster yıldız, ister fileto, ister dilim dilim doğrayın. Bu soyacakla harikalar yaratacaksınız. bir. Clever Cut doğrama makası. iki. Çubuk patates yapma aparatı. üç. Yaprak sarma makinesi. dört. Çok amaçlı sebze soyacağı. Toplam dört ürün bir arada.